Selamlar, nasılsınız? Aklımdaki kişi açılımıyla geldim. Ne hissediyor, ne düşünüyor? İlişkimizle ilgili neler mümkün? Bir bakacağız bakalım. Hemen haritamı açtım. Yine yorumlamamızı rahat rahat yapacağız. Instagram üzerindeki haritanın yine devamı niteliğinde. Sadece biz burada ekstra detay vererek yorumluyoruz. Hemen bir bakalım. Şimdi ilk olarak enerjisine baktığımızda diyor ki aslında hırslıyım, çok hırslıyım. Duygusal olarak aslında kendimi hem yalnız hissediyorum, hem kendi hayatımı dengeleyemediğimi düşünüyorum, hem de sana zarar verdiğimin, psikolojik olarak kendi içimdeki o dengesizliğin aslında sana yansıttığının farkındayım. Bu yüzden ilişkimizdeki o huzursuzluğun, dengesizliğin aslında sebebinin ben olduğunu da biliyorum. Yani duygusal olarak ben kendimi mi dengelesem, ben kendimi mi toparlasam aslında bir şeylerin daha farklı ilerleyeceğinin de farkındayım. Fakat şu anda elimden daha fazlası gelmiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Hem yalnız, hem çok hırçın, hem çok hırslı, hem sana gel diyemeyen, hem git diyemeyen bir enerjide hissediyorum diyor. Yani kişi diyor ki ben ne istediğimi bilmiyorum aslında. Ama seni de bu dönemde hem çok kıskanıyorum, hem hani hep oradaymışsınız ya, hep öyle düşünüyor. Hep sen oradasın diye düşünüyordum veya benden vazgeçmezsin, vazgeçemezsin, beni seviyorsun diye düşünüyordum. Senin sevginin bu dönemde değiştiğini, azalabileceğini veya senin vazgeçebileceğini görmeye başladım. Yani ben artık yorulduğunu görüyorum senin. Eskisi kadar diretmediğini, çaba göstermediğini, belki de sabırla beklemediğini, sabrının taştığını görüyorum senin diyor. Yani son bir haftalık bir süreç. Hatta şöyle söyleyeyim, bunu hissettiğiniz zaman dilimi 4, 3 daha bir 10 günlük bir zaman dilimi. 10 günlük süreç zarfında kişinin dengesizliği dibi, hani gerçekten dibi görüşü söz konusu olmuş. Fakat siz bu kişiyi yine de böyle çok duygusal olarak net görmemiş olabilirsiniz. Kişi size duygularıyla gelmiş olsa bile siz bu kişiye güvenmemiş olabilirsiniz. Birçoğumuz adım aldı, birçoğumuz almaya devam ediyor. Fakat bu adımları yüzeysel veya yeterince sizin çabaladığınız kadar yeterli bir çaba olarak görmemiş olabilirsiniz. Çünkü kişi diyor ki eylemlerimi de bu dönemde yönetemiyorum. Kavga etmek istiyorum. Zaten dönüşlerin çoğu kavgayla veya kıskançlıkla gelmiş. Bunu da bana söylüyorsunuz. Şaşırdığım bir şey değil. Çünkü Marsyen bir enerji var. Ve iletişim enerjisi ikizler stelyumundan kaynaklı zaten yoğun. Ki zaten buradaki enerjiye baktığımda kişinin hırslı bir enerjisi olduğu için diyor ki sen bende kal, benim kal. Yani ben senin odağının değişmesini istemiyorum. Ben senin odağında olmak istiyorum. Sadece bana odaklan diyen. Hani burada biraz çocukvari, hani bir tık sen benimsin. Hani olur ya, bir çocuğu düşünün böyle elinde şeker. O onun şekeri fırlatır ama sonra ağlar. O onu geri ister. Yani gitmesin, erimesin, bitmesin, başkası almasın. Böyle bir enerji gördüm burada. Sahiplenme enerjisi var ama psikolojik olarak dengeli bir sahiplenme durumu değil bu sanki. Zaten sizi bu kişiye çeken Hatta ilk böyle samimi bulduğunuz şey onun çocuksu olmasıymış gibi görünüyor. Bu arada arkada pamuk <laughs> görüyor musunuz bilmiyorum. Bazen dikkatimi dağıtmaz inşallah buradan görünce. Şunu söyleyelim. Çocuksu bir ruha sahip olması gerçekten sizin çok dikkatinizi çekmiş. Yani sizin ona kıyamamanız, duygusal olarak vazgeçemiyor oluşunuz ya da işte ya içinizde bir yerde diyorsunuz ki o iyi bir insan. Kötülük yapsa bile bakın kötülüklerine bile iyilik bırakıyorsunuz. Bir şekilde iyiliğe yoruyorsunuz. Çünkü o iyi bir insan, kötü bir insan olamaz. Ben onun içini biliyorum diyorsunuz. Çünkü onun çocuksu tarafını görmüşsünüz. Fakat problem de burada o hiç büyümeyen bir çocuk gibi görünüyor. Ve büyüme vakti gelmiş gibi görünüyor. Birçoğumuzun da zaten hani o dönüşleri, eylemleri almasının sebebi artık bu sabretme döneminin meyvelerini yiyor oluşunuzdan da kaynaklı. Zaten size baktığım zaman diyorsunuz ki ben artık keyfime bakmak istiyorum. Yani beni hasta etti, beni sinir <laughs> hastası etti. Şimdi ilişkiniz devam ediyorsa bile karşınızdaki kişi zor bir insan. Üstelik sizin için de kolay bir insan diyemeyiz. Ama şimdi siz size nasıl yaklaşılırsa öyle giden bir insansınız. Bu yüzden de size bu kişi zor gelmese siz aslında bu kişiyi zorlamayacaksınız. Fakat tabii ki siz de yeri geldiğinde inatçı, yeri geldiğinde tuttuğunu koparan bir enerjiye bürünebiliyorsunuz. Yani sizin duygusal olarak netleşmeniz, derinleşmeniz bu ilişkideki o inadı, gururu kırmanızı sağlar gibi görünüyor. Duygusal olarak sizin özellikle bu kişiyle ilgili tatmin olmamanız sizi hırçınlaştırıyor. Yani kişi sizdeki iyi yaklaştığında iyi yönleri, kötü yaklaştığında kötü yönleri ortaya çıkartıyor. Yani o sizde ne görüyorsa kendi yansımasını görüyor sanki. Çünkü siz resmen ayna görevi görüyorsunuz. Ve zaten ruhsal bir birliktelik enerjisi alıyorum ben burada. Birçoğumuz bunu hissediyor olabilir. Ve birbirimizin hayatına niye girdik, nereden bulaştık, nasıl oldu da bu hale düştüm, başkası olsa bırakırdım, bırakamıyorum. Devam ediyor, sallan yuvarlan devam ediyor. Seviyorum da onu da sevdiğini biliyorum diyor bazılarımız ama tabii ki burada bir türlü o dengeyi hissedemiyorsanız aslında buradaki sebep yine biraz da birbirinizi büyütmek için birbirinizin hayatına girmiş iki insan olmanızdan kaynaklanıyor gibi görünüyor. Tabii ki burada bir şeylerden çıkmak, bitirmek yine sizin kendi tercihiniz. Fakat ben burada şunu görüyorum. Vazgeçiyorsunuz ama vazgeçemiyorsunuz. İçten içe bir beklentiniz oluyor. Acaba çabalar mı? Yani bu şöyle bir beklenti. İlla bana gelecek sunsun da demiyorum. Kıymetimi bildiğini ya da kıymetimi anladığını, pişman olduğunu göreyim. Birçoğumuzun böyle bir beklentisi var olarak görünüyor. İlla gelecek değil. Çünkü bazılarımız zaten şu kafada. Ben onunla bir gelecek kuramayacağımı zaten hissediyorum. Ama beklentim işte, beklentim var. Duygusal olarak içimde böyle bir kız çocuğu veya bir çocuk var diyorsunuz belki. Sevilmek istiyor. Yani o tarafımı bir eylesin istiyorum diyorsunuz sanki. O yüzden ben burada beklentinizin bu yönde olduğunu gördüm daha çok.
Her ne olursa olsun ben artık bu enerjiden çıkıyorum diyorsunuz ama dediğim gibi. Çünkü aynı yerde başa sarmaktan, aynı sorunları yaşamaktan, kısır döngüye girmekten, her ilişkide aynı yerden sınanmaktan sıkıldım. Çünkü bu ilişki bazılarınız için tanıdık bir ilişki gibi geliyor olabilir. Hep aynı sorunlar, aynı mücadeleler. Belki de ben hep aynı yaklaştığım için, belki hep ben aynı yönden tuttuğum için bunları yaşıyor olabilirim dediğinizi görüyorum. Bu yüzden sıkıldığınızı, bunaldığınızı ve artık kendi hayatınıza da böyle bir eğlenceli bir şekilde dönüş yaptığınızı görüyorum ben sizi. Kişi bunu hissediyor da olabilir. Bakın ilişkiniz ister devam etsin, ister bitmiş olsun. Fakat burada benim gördüğüm şu. Siz daha böyle eğlenceye, gezmeye, tozmaya, özgürlüğe, işte yemeye içmeye vereceksiniz gibi görünüyor kendinizi. Bununla beraber ben bu kişinin bu konularda kıskançlık duymaya başlayabileceğini veya çoktan başlamış olabileceğini, hatta hani neredesiniz, kimlesiniz, ne yapıyorsunuz, ne durumdasınız, siz onu düşünmüyor musunuz? Hani o üzülüyor da siz üzülmüyor musunuz? Bunu düşüneceğini görüyorum. Bir de kendisini çok yukarıda görüyor bu kişi. Evet, yetersizliğinin farkında. Evet, size geldiğinde bazı şeylerle yüzleşeceğinin farkında. Ama içten içe kendisini çok güçlü görüyor veya böyle gösteriyor gibi görünüyor. O yüzden de kişiye baktığımda şu var. Beni nasıl unutabilir ki? Ya da işte benim dediğim olmalı. Benim sözümden nasıl çıkabilir ki? Yani bir şeyleri ben nasıl yönetemem ki? Burada yönetme egosu var. Yönetme çabası var sürekli ve bir şeyleri yönetemiyor olmak onun için güçsüzlük anlamına geliyor. Erkeklik veya dişilik yönünde benim istediğim nasıl olmaz egosu çok fazla çalışıyor burada ve kendisini, cinsiyeti artık her <laughs> neyse bu konuda pasif hissediyor, öyle söyleyelim. Diğer hem cinslerine göre sizinle ilgili konularda. Çünkü artık bir baş kaldırışınız olabilir sizin. Ya da artık böyle bir dönem olmuş ki sanki siz maddi manevi belki kendinizi yükseltmeye başladınız. Belki çalışmıyordunuz, iş arıyorsunuz. Belki şu an çalışmaya başladınız. Belki maddi durumunuz yükseldi. Yeni bir şey hatırlıyorsunuz belki. Tıkandım. <coughs> Kusura bakmayın. Yeni bir şey hatırlıyorsunuz belki. Duygusal olarak da artık kendinizi bu yüzden daha kolay toplayabiliyorsunuz. Belki destek bile alıyorsunuz bakın. Hatta bu kişi yüzünden destek <laughs> almaya başladım bile diyor olabilirsiniz. Ama belki çevreniz de destek oluyor olabilir tabii ki size. Arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirdiğiniz için birazcık da gece hayatına akmaya başlamış olabilirsiniz sıcakların <laughs> bastırmasıyla beraber. O yüzden hani tatil planları da şudur budur. Yani kişi diyor ki ne oluyor? Yani beni artık saymıyor mu? Benim sözüme gelmiyor mu? Beni önemsemiyor mu? Benim yönetimimde olmayacak mı artık bir şeyler? O yüzden ben burada bir yönetemediği için bunalmışlık ve ego, hırs görüyorum ve size saldırma dürtüsü çok fazla sözel olarak bu kişide şu an. Yani zaten şöyle, siz bu kişinin yeri geldiğinde, içine gelmediğinde hırçınlaşabildiğinin de farkındasınız. Yani neye, ne zaman, nasıl tepkiler verir az çok biliyorsunuz ama bu dönemde ekstra bir dengesiz görüyor olabilirsiniz onu. Bu yüzden de biraz sizi zorluyor olarak görünüyor. Bir de şu enerji çok güzel. Dilek Valentin var.
Vesta da burada. Vesta. Şimdi hem Vesta hem Valentin hem bakalım. Evet, Güneş ve Ay orta noktası da burada. Hepsi MC'de gelmiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Birbirinizden duygusal olarak besleniyorsunuz. Bu doğru ve bu duygusal durum birbirinizdeki o sevilme duygusunu tatmin ettikçe ister istemez daha fazlası isteniyor. Ve burada hiç böyle doyurulamayan bir açlık ortaya çıkıyor gibi görünüyor. Elinizi verseniz kolunuzu kaptıracağınız bir ilişki formuna dönüşmüş olabilir bu ilişki. En başta böyle değilmiş. En başta çok daha farklıymış. Evet, sevgi ilişkisi. Valentin zaten bunu söyler bize. Bir sevgi ilişkisinden bahsediyoruz. Ama baktığımız zaman kişinin giriş derecesinde Marsyen bir enerji var ve Mars zaten burada, yani kişinin şu an enerjisi toksik. Veya son zamanlarda çok toksik bir enerjiyle gelmiş. Ama siz aynı zamanda daha iletişime önem verdiğiniz için belki de konuşma fırsatı buldunuz. Belki de konuşma fırsatı yakalayacaksınız önümüzdeki süreçte. Bu yüzden ben sizin iletişime daha açık olduğunuzu hissettireceğinizi ve kişiye bu konuda bir tık daha yolu açacağınızı gördüm. Ama şöyle, siz adım atacaksınız demiyorum. Eğer zaten karşınızdaki kişi bu kadar hırçın ve ben merkezci yaklaşan, sizi kıskansa bile bakın, kıskanıyor diye bu ona sizi yönetebilme veya ilişkisini egosuyla yönetebilme şansı tanımamalı zaten. Bu yüzden ilk adımı atmanız gerekiyorsa adın. Ama benim gördüğüm birçoğumuz için böyle kadersel olarak da bir karşılaşma, bir konuşma, belki bir mevzudan kaynaklı paylaşıma girme ama bir bahaneyle bile olsa iletişim kurma ihtimalini gösteriyor. Bununla beraber sanki siz yumuşak davranacaksınız. Yani ya da iletişimlerde biraz daha yumuşama enerjisi. Ama bu şu değil, şefkatli, merhametli yaklaşacaksınız demiyorum. Sadece insan gibi iletişim kuralım. Anlaşamıyorsanız da ilişkiniz devam ediyordur, anlaşamıyorsunuzdur. Anlaşalım. Yani ben anlaşmak istiyorum. Sonuç ne olursa olsun, bu ilişkinin geleceği ne olursa olsun, iki tarafın düşünceleri ne olursa olsun ortaya dökelim. Yani ortak bir karar alalım. Birbirimizi yormamıza gerek yok. Kavgaya da gerek yok, gürültüye de gerek yok. Oradan buradan soğuklamaya, oradan buradan göndermeler yapmaya gerek yok. Kıskandırmaya çalışmaya gerek yok. Dikkat çekeceğim diye şebekliklere gerek yok diyeceğinizi görüyorum. Çünkü bu kişiyi siz çok iyi tanıyorsunuz ve yaptığı her hareketi niye yaptığını biliyorsunuz. O da sizi çok iyi tanıyor ve sizin neye kızacağınızı, neye alınacağınızı, neyin size değersiz hissettireceğini çok iyi biliyor. Birbirinizi çok iyi vurabiliyorsunuz. Yani iki kişinin birbirini bu kadar iyi tanırken ilişkiyi bu kadar yönetememesi gerçekten çok üzücü. Şöyle üzücü, birbirinizi ve bu ilişkiyi suistimal ediyorsunuz. Yani ilişkinizde güzel gidebilecek şeyler var. Birbirinizi çok iyi anlayabilecekken ki siz en yakın arkadaş da olabilirsiniz. Belki de arkadaşlığa dayanan bir ilişkiniz de olabilir sizin. O yüzden Ben burada güzel gidebilecek bir süreç görüyorum. Ama birbirinizi o kadar yoruyorsunuz ki bu dönemde anlaşabileceğiniz şeyleri zorlaştırıp anlaşamadığınızı görüyorum. Yani anlaşmak istemiyorsunuz belki de. Her iki tarafta farklı uçlara çekmeye başlamış gibi görünüyor bu ilişki. Bu yüzden dengeye gelmek adına bir tarafın bayrağı çekmesi gerekiyorsa bu siz olacak olarak görünüyorsunuz. Fakat bu adım atmak veya geri adım atmak olarak algılanmasın. Siz duruş olarak savaşmayı bırakıyorsunuz. Ama bu şöyle bir savaşmayı bırakma. Bana adımlarına göre bu savaşmayı bırakma halim ya senden vazgeçmemi sağlayacak tamamen, çünkü mücadelem durdu, ya da bir şekilde seni bekleyeceğim ve çabalarınla bir şeyler değişecek ve bu savaşmayı, mücadeleyi bırakma halim bize yeniden yeni bir sayfa açacak veya bizim için yeni kararlar almamızı sağlayacak. Yani burada özellikle sizin bir bayrak çekme durumunuz var. Yani ben artık sıfırım, çaba yok, savaşmak da yok. Artık herhangi bir dürtüsel karar almak, dürtüsel bir harekette bulunmak da yok. Senin tavırlarına karşılık vermek de yok. Yani burada sen artık ayna olarak beni değil, yani kötü gelirsen kötü, iyi gelirsen iyi diyordunuz ya. Artık böyle değil. Sizin tavrınız çok net artık. Yani siz, ben çok netim, bana yaklaşımına bağlı olarak şekil alacağım. Şu anda da sana seni yansıtmayı bıraktım. Sen kendi halinde kendinle yüzleş diyorsunuz sanki. Çünkü ona onun gibi davranmaktan da yorulmuşsunuz olarak görünüyor. Yani o anlasın, ders alsın diye bir şeyleri hep hani ayna görevi görüp anlatmaya çalışmışsınız. Anlamıyorsa o zaman tutum değişikliğine gitmek gerekiyormuş ki bunu yapmış olarak görünüyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Çok fazla para konusu var. Sizde de onda da olabilir ama para konusu, kariyer konusu, iş değişimi, iş toparlanması, borç harç alacak verecek, bir şey alma, yatırım yapma, bir mal mülk alma, aile içerisinde de bu olabilir. Ama yoğun bir para enerjisi gördüm ben kişide. Sürekli bir parasal mevzu döngüsü. Ve bundan da yorulmuşluk var. Kendisini sağlama almaya çalışıyor. Birçoğumuz için parasal maddiyat konular varsa aranızda sanki size daha refah sunabilmek için gelecek adına bir şeyleri dengelemesi gerektiğini düşünüyor. Kendisine güvenerek senin karşına çıkmak istiyorum diyen bir enerjide aldığım için kişiyi cümle kuramadım. <laughs> Yani ben kendime güvenmeden senin karşına gelip de sana net şeyler sunamam dediğini görüyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Anne, abla, eş böyle bir enerji varsa sanki onunla ilgili de bir sağlık problemi veya psikolojik olarak ona destek olması gereken bir konu da olabilir. Konuşmalar var burada sanki. Bu arada aranızda eğer mesafe varsa bu gerçek bir mesafe. Yani bir süredir görüşmüyordunuz mesela. Aynı şehirde olsanız da hani birbirinizin yanına yürüyerek gelemiyorsunuz. 2-3 vesayitle gidiyorsunuz mesela. Ve kişinin sizin yanınıza gelmesini istiyorsunuz ki yüz yüze bir şey de çözebilelim diye veya bir yere gidelim, bir şey yapalım. Bir karar almıştık ama erteleniyor. Hani görüşecektik ama erteleniyor gibi. Böyle bir gündeminiz varsa bunun gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Çünkü önümüzdeki süreçte kişinin sizinle bir araya gelme isteği olacak. Ama ilginç bir şekilde şunu da görüyorum. Bazılarımız Bir bahaneyle bir fırsat yakalayacak, bir kadersel bir fırsat yakalayacak, belki karşılaşacak. Ama iki tarafın büyük bir adımı olmadan bazılarınız için bir konuşma ve devamlılık var gibi görünüyor. Ama birçoğumuzda görüşme beklentiniz varsa bunun gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Çünkü bir araba yolculuğu ve kişinin size özlemiş olduğunu hissedeceği bir görüşme yapacağınız ihtimali var burada. Çünkü kişi sizinle bir araya gelecek gibi görünüyor ve geldiğinde de böyle bir tık sizi güzel veya çekici bulabilir veya biraz değişmiş bulabilir. Bir süredir görüşmüyorsanız kilo vermiş olabilirsiniz veya işte bir şey yaptırmışsınızdır, saç renginizi değiştirmişsinizdir. Giyim kuşamınıza o gün dikkat edersiniz. Parfümünüz değişir. Ama bir şeyin değiştiğini görecek size. Ya da şunu da söyleyebilirim. Şimdi bir süredir görüşmüyorsunuzdur. Maddi olarak yeni bir başlangıç yapmışsınızdır. Bir işe girmişsinizdir gibi. Yani sanki kişi sizi olduğunuzdan ya da geçmişteki halinizden daha güçlü de bulacak olarak görünüyor. Bu yüzden ben bu kişinin sizinle görüştüğünde size karşı bir tık hayranlık duyacağını fakat bunu biraz yansıtmak istemeyeceğini, ego anlamında birazcık kendisini zorlamak istemeyeceğini ama yoğun bir şekilde hayranlığının idealize etme durumunun artacağını görüyorum burada. Bu arada şu an Pamuk <laughs> sandalyenin altında. <laughs> Beni şu an gıdıklıyor. Gülmemek için zor tutuyorum kendimi. Neyse. Bir dakika bir sakinleşeyim, devam edeyim. Şimdi şöyle söyleyelim bir de. Dedik ya ailesel bir durum var orada diye. Size bu durum şu an yansımıyor olabilir ama siz etkilerini az çok hissediyor olabilirsiniz. Sanki bir tık böyle kendi içinizde orada bir şeyler yolunda gitmiyor. Orada bir şeyler iyi değil, yolunda değil diyor olabilirsiniz. Hayatında bir şeylerin iyi gitmediğini ne görecek ya duyacaksınız olarak görünüyor. Hissediyorsunuz ama anlam veremiyorsunuz. Çünkü dışarıya karşı direkt olarak belki de yansıtmıyor. Çünkü ben kişinin şu anda 3 derece Mars'la geldi, 7. evle geldi. Kişinin direkt kendi hayatında bireyselleşmeye çalıştığını, boğa enerjisiyle geldiği için de söyleyebiliriz bunu. Parasal konulara odaklandığını, köklenme çabasının çok fazla olduğunu, bireysel konuların çok fazla ön planda olduğunu, kendisini güçlendirmeye odaklandığını ve bundan yani o kişiden bir şeyler bekleyen insanların olduğunu veya bu kazancıdır vesairedir, güçlenmesidir. Bunu da birileri paylaşması gerektiğini düşünen bir kişi olduğunu görüyorum. Aile, çevre ama birileri destek halinde şu an kişi. Haliyle de birilerine karşı bir sorumluluk duygusu var olarak görünüyor. Şu anda çok yansıtmadığı ama artık kafa olarak yorulduğu, yani onu düşün, bunu düşün, şunu düşün, çok yoruldum dediği fakat dışarıya farklı bir imaj çizdiği bir zaman dilimi. Bununla beraber şunu söyleyelim. Mars direkt olarak burada sizin güzelliğinize de aslında vurgu yapacak bir asteroidle kavuşum halinde. Şimdi bu kişinin hırçınlaşması, şimdi sizin güzelliğinize diyorum ama şu şekilde ekleme yapacağım. Dedim ya sizde bir değişim olabilir.
Yani dolabınızı yenilemişsinizdir. Saç renginiz, kilo vermişsinizdir. Bir yere gidip güzel bir fotoğraf paylaşmışsınızdır. Arkadaşlarınızla vakit geçirirken eğlendiğinizi ya da güzel giyindiğinizi sergilemişsinizdir. Yani kişi bir şey görmüş ya da bir şey görüyor şu anda, bilmiyorum. Ama sizin değiştiğinizi, size bir değişim olduğunu veya size bir güzellik geldiğini, bir çekicilik geldiğini, hani bir farklılaştığınızı düşünüyor dediğim gibi. O yüzden kişiye ekstra böyle bir çekim duygusu yüklüyorsunuz gibi görünüyor. Bu da onu çok hırslandırıyor. Yani nasıl hala yıkılmadı mı diyor acaba? <laughs> Ya da nasıl hala bu kadar hani kendisine bakabiliyor, inatla kendisine yatırım yapabiliyor diyor olabilir. Çünkü birçoğumuzda böyle bir intikam alma duygusu olabilir. Yani özellikle burada kadın arkadaşlarımız için sevdiği kişiden intikam almaya çalışan, bunu da dış görünüşüyle, giydikleriyle, işte ben güçlüyüm canım pozlarıyla yapan arkadaşlarımız çok fazla olabilir. Karşınızdaki kişi bir tık argo bir tabir olacak ama kudurtuyor <laughs> olabilirsiniz. Erkekseniz de gittiğiniz bir yerde özellikle bir kadın var mı yok mu, bu çok merak ediliyor. Yani birine mi süsleniyorsunuz acaba? Bunu çok merak ediyorlar. Ya da işte bir yere gidiyorsunuz atıyorum ama bulunduğunuz yerde bir şey yaşar mısınız? Bunu merak eden bir kadın enerjisi de var burada. Eğer beni dinleyen erkek bir takipçimseniz. Evet, şimdi bir de Uranüs etkisi de yine burada. Yani Uranüs etkisi çok fazla yansımadı ama şöyle yansıyor. Kişinin enerjisi değil, sizin enerjinizi etkiliyor burada. Yani bu nedir? Sizin direkt olarak dışarıya görünüşünüz ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir havada. Yani kişi artık sizi kestiremiyor olabilir. Gizemlisiniz, özgürsünüz. İlişkiniz devam etse bile bakın, kendi özgürlüğünüzü kazandığınızı gösteriyor olabilirsiniz. Veya ilk başladığınız dönemlerde belki ya da son dönemlerde çok duygusaldınız, ona göre hareket ediyordunuz. Ama son süreç, son dönemler ben kendi kararlarımı kendim alırım. Ben hayatıma şu şekilde devam ederim. Ya da işte ben özgürüm ya da şu bile olabilir. Ben senden daha özgürüm. Ben kimseyi dinlemem, kimsenin lafına tamah etmem. Sen de öyle ol diyor olabilirsiniz. Güçlüsünüz, böyle görüyor. Bu yüzden de ona ondan daha güçlü bir imaj çizdiğinizi, bir şekilde kendi kararlarını kendi alabiliyor. Ben hep başkalarına göre hareket ediyorum. Belki bu kişi işsizse sizi maddi olarak daha güçlü de buluyor olabilir. Bu yüzden ben hep birilerinin lafını sözünü dinlemek zorunda kaldım bu döneme kadar, bu işsiz kaldım süreçte gibi bir şey de olabilir. Ama sizin kendi kararlarınızı kendiniz verebildiğinizi ve kararlarınızın arkasından istikrarla gidebildiğinizi düşünüyor. İlişkinizle ilgili de böyle. Ama kendisine baktığında kendisinde o gücü bulamadığını görüyorum. Duygusal olarak bu yüzden de yorgun hissettiğini.
Bu yüzden de sizi kendisinden özgür bulduğunu, kendisini aslında özgürmüş gibi gösterse de o abartılı davranışların altında aslında ciddi bir özgüvensizlik yattığını. Çünkü ben göründüğüm kişi değilim dediğini, kendi kendine aslında dönem dönem bunu hissettiğini ama size bunu göstermek istemediğini, sizin bunu bilmenizi, hissetmenizi istemediğini görüyorum. Ve şunu da söyleyelim. Kişinin hayatında sağlıkla ilgili bir konu var. Onun olabilir, çevresinden birinin olabilir, bir bağımlılık konusu, psikolojik bir sıkıntı olabilir ya da gerçekten bir sağlık döngüsü olabilir. Burada hastaneye giden biri de olabilir. Onun hanesinde. Telefonum ısındı maalesef, o yüzden 5 dakika ara vermek zorunda kaldım. Video bölündü, kusura bakmayın. Şimdi onun hayatında, çevresinde, yakın çevresinde veya kendisinde bir böyle bir problem, bir sağlık problemi olabilir. Bu da onun biraz boynunu büküyor olabilir gibi görünüyor. Bu bir. İkincisi de bir şey kullanıyor olabilir mi? Ya da bu dönemde fazla sıklaştırmış olabilir mi? Çünkü kendisini toplayamadığını, dengeleyemediğini, böyle birazcık kendisini uyuşturmaya çalıştığını görüyorum. Kullandığı alışkanlıkları bu dönemde bir artırma hali. Uykusuzluk çektiği için belki uyku ilacı alma hali bile söz konusu oluyor olabilir. Çünkü ben artık bu kişinin bir şeyleri psikolojik olarak taşıyamadığını görüyorum. Ve siz onun için önemli bir etkensiniz. Siz onun için onun hayatını etkileyebilecek, onu iyileştiren, gerçekten onun hayatını aydınlatan iyi bir insansınız. Bu yüzden bu kişi aslında sizin desteğinizle de kendisini ayakta tutabiliyor olarak görünüyor. Tabii ki ister istemez bunu çok göstermek istemiyor. Yani sen benden güçlüsün diyebilme potansiyeli yok çok fazla. Fakat bunu içten içe kabulleniyor olarak görünüyor bu dönemde. Çünkü hele ki uzak kaldıysanız bir süredir kişi diyor ki benim hayatımdaki yeri zannettiğinden daha fazlaymış da ben küçümsemişim. Yani böyle bir enerji aldım ben burada. Bir de şunu söyleyelim. Hayatınızda temizlemeniz gereken şeyler var. Her iki taraf için de söylüyorum bunu. Geçmişin geçmişte bırakılması olur. Hayatınızdan çıkması gereken insanlar olur. Gizli gizli size zarar veren, farkında olmadığınız kişiler olur. Ama sanki bu ilişki için, ilişkinin geleceği için birilerinin bir şeylerin temizlenmesi gerekiyor bu ilişkide. Yani ilişkiye bir temizlik şart gibi görünüyor. Ki bununla ilgili de bir harekete geçmek isteyeceğini ben gördüm. Yani çabalamak isteyeceğini, kendince bir fedakarlık yapmak isteyeceğini, sanki hayatında ona uyum sağlamayan, ilişkinizi zorlayan, yıpratan, iyi gelmeyen insanları çıkarmak isteyeceğini, üçüncü kişi durumları varsa bunlarla ilgili de bir temizlik yapmak isteyeceğini, genel olarak aslında ilişkinin yol ayrımına gitmesini önlemek veya tamamen kaybetmeyi önlemek için elini taşın altına koyacağını görüyorum ben. Yani bu kişi mecburen bu silkelenme durumunu yapacak. Yani hem kendine hem ilişkisine hem kendi hayatına, çevresine de böyle bir ayar vermesi gerekiyor olabilir. Çünkü sanki insanlar çok konuşuyor ve çevresine açık açık benim tercihim, benim isteğim, benim duygularım budur demesi gereken de bir insan.
Bu yüzden de bununla ilgili kendisinde güç toplamak isteyecek olarak görünüyor. Önümüzdeki süreçte biraz daha sizin sessiz kalacağınız ama artık mücadeleden yorulduğunuzu gösteriyor burada enerji. Ve kişinin biraz daha harekete geçme, eyleme geçme enerjisinde artış olacağı. Bu dönemde evet bu kişiyle ilgili bir şey görme, duyma, yani sosyal medyayı aktif kullandığınız için bu dönemde mümkün. Yoğun bir şekilde karşılıklı bir stalk halindesiniz. Ama kişinin size bir eyleme geçme, bir atak yapma ihtiyacı çok fazla olduğu için bunu da yapacak olarak görünüyor önümüzdeki süreçte. Ama bu ne zaman olur dersek biraz daha vakti olur. Yani bazılarımız için hızlı bir dönüş olmayabilir. Ama birçoğumuz için şöyle bir döngü var. Siz artık bu ilişkinin manipülasyonundan uzaklaşıyorsunuz ve bu kişi mecburen bir şey yapmak zorunda kalacak bu yüzden. Yani artık aynı oyunlarla manipüle edemiyor veya hayatta tutamıyor sizi aynı sunduklarıyla, daha fazlasını sunması gerektiğinin farkında. Bu yüzden siz ister istemez onun amacını farkındasınız. Bir şekilde görüyorsunuz şimdiye kadar ne yaptığını, ne yapmaya çalıştığını, nedenini, niyetini. O yüzden ona göre karar alacaksınız. Ona göre hareket edecek olarak görünüyorsunuz. Kişinin mecburen yaklaşım şekli ya da amacı değişecek. Yani elde tutmak olmayacak da artık bu ilişkiyi dengelemem lazım. Daha büyük bir adım atmam lazım diyeceğini gördüm. Yani adımlarının yavaş yavaş büyümesini sağlayacaksınız gibi görünüyor stratejik davranarak, ama bu kesinlikle mücadele ederek, savaşarak, uğraşarak olmayacak gibi görünüyor. O yüzden birçoğumuz adım aldı, birçoğumuz da almak üzere zaten önümüzdeki süreçte. Fakat kişinin daha dengeli gelmesi gerekiyor. Yani yüzeysel bir adımla gelmesi sizin elinize bir şey katmayacak çünkü. Bu nedenle ben bu kişiyle ilgili artık yorgunluğunuzu da alenen de söyleyebileceğiniz bir zaman diliminin olacağını görüyorum. Yani konuştuğunuz zaman beni ne kadar yorduğunu, bana neler yaptığını gör deme ihtimaliniz de var. Veya hani ilişkinin geleceğiyle ilgili açık açık konuşup biz seninle bunu bunu konuştuk, böyle böyle ilerleyecekti bu ilişki deme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü benim gördüğüm şu: siz artık bu ilişkide hayal kırıklığına uğramaktan yorulmuşsunuz ve geçmiş konuları siz açacaksınız gibi görünüyor. Kişinin çok bir şey söylemeye hakkının olacağını ben görmedim açıkçası. Eğer bu tarz durumlar yaşandıysa. Ama birçoğumuz için ilişki adına bir dönem gibi düşünün bunu. Hani bir geçiş süreci, özellikle sizin aslında ipleri ele aldığınız fakat bunu bir çabalama ve mücadeleyle değil, artık yorgun düşmüşlükle ve tamamen salmışlıkla yapacağınızı gördüm. Fakat bu kişinin bir şekilde sizinle ilgili konularda mecburi olarak harekete geçmek zorunda kalacağını gördüm zaten. Çünkü 26 dereceyle geliyor. 9 dakika burada 3 derecelik bir kesinleşmiş açımız var. Ama size baktığımda artık siz güneşten uzaklaşıyorsunuz. Manipülasyondan kaçma enerjiniz var. Yani diyorsunuz ki ben yoruldum ve direkt olarak burada artık rahatına keyfine bakma isteği. Mutlu olmak istiyorum diyen bir istek gördüm sizde. Bu yüzden sizinle ilgili bir şey yapmadığı takdirde zaten sizin arkanızı dönüp gideceğinize bu dönemde ikna olabilir gibi görünüyor. O yüzden bu kişiyi size getirecek olan şey Eylemleriniz, adımlarınız, söyledikleriniz değil, ağır konuşmanız değil, şunu şunu söyledim bir şey olur mu değil. Bu kişiyi size getirecek olan şey sizin duruşunuz gibi görünüyor. O yüzden bu dönemde yaptıklarınız, söyledikleriniz, duruşunuz, tavrınız çok önemli olacak. Yani sizin davranışlarınız da bu kişiyi mecburen şekillendirecek gibi görünüyor. Çünkü önümüzdeki süreçte kişinin daha olgun gelmeye niyetli olacağını, mecbur kalacağını daha doğrusu gördüm. Başka şansının olmadığını düşünecek gibi görünüyor. Bu şekilde göründü. Aldım, kabul ettim. İnşallah şifa olur. Instagram'da diğer videolarımızda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.